Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün sizinle eee Hunger Games oynuyoruz. Ee, uzun zamandır video gelmiyor. Şimdi ana bacı sövmeyin, tamam la yeah. Biliyorum, e, uzun zamandır gerçekten video gelmiyor. Ee, bunu bir dakika. Tamam. Ee, gerçekten uzun zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Ee, biliyorum. Ee, şimdi ne diyecektim ben ya? Hah, dur. sekiz abone için teşekkürler. Ee, sonracığıma Hunger Games'e girelim. Abi e, ben başka oyunlar istiyorum. Hep Minecraft, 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 yani kafayı yemişsinizdir siz de. Büyük, büyük bir ihtimal yani şu an gerçekten Minecraft'ta dolu herhalde. Benim site kanal. Ee, ne diyecektim başka başka başka. Ne diyecektim lo yeah. Heh. Evet işte Minecraft'ta dolu. Ee, artık e, başka oyunlar istiyorum. Başka oyunlar oynamak istiyorum. Ee, size şey yapmak istiyorum. Ama oynayacağımız bir oyun yok yani. Eğlenceli. Ee, siz biliyorsunuz, lütfen yazın. Lütfen yani yorumlara lütfen. Lütfen yazın. Ee, ben de sizinle beraber yepyeni serilere başlayabileyim. Low dur. Bunu yazmazsa olmaz yani şimdi. Kabul etmez. Değil mi? Heh. İlla yazacağız. Ye. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur la, geldik geldik, ana bacı sövmeyin, tamam ye, tamam geldik. Ee, şimdi ee, yok burada değil, burada değil, yok ya. Tut, tut. <laughs> Hiç kimse yok ve iki dakika kırk beş saniye var, iyi. İyi. Yeah. Yeah.
İki dakika vallahi boşa gitti galiba. Dur. Ana. Herkese böyle geliyor bana. Anam adımı çalmış. Creeper'mış. <laughs> Ee, galiba dokuz abone oldu çünkü e, ben şu an e, az önce bir yan çekmişim <laughs> videoyu. Sinir oldum. Yani bayağı bir gereksiz videoydu ama gerçekten böyle yıkıldım, bravo, gebermiştim. Ee, birisiyle tanıştım. O abone olur musun filan dedim kanalıma. Ee, o da tamam bir bakayım filan dedi. Ee, valla dokuz olabilir, şimdi hiç bakmadım. Şimdi video çekmeyle uğraşıyordum işte. Ya zaten çok şey değildi. Ee, bu arada demiş miydim bilmiyorum ama ha dur dur. Hunger Games kaçıncı bölümdeyiz la biz? Vallahi ben unuttum ama Türkler takım ben bin cinim. Ye dur. Tamamdır. Ben. Neredesin la? Bak zıplıyorum. La ben yok vallahi billahi. Dur bak. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Ya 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 ya. Um. <laughs> Bak. Şunu hiç sevmiyorum ya. Neyse. Hay aman. Sizin teamınıza da size de. İstemiyor iyi. İstemiyor. Allah Allah. Dur bir dakika şimdi. Oh, şimdi kardeşim gelecek, ortalığı dağıtacak. Gürültü yapacak ye. Ben de salonda çekiyorum la videoyu. <laughs> Bir dakika odama geçmek zorunda kalacağım ve video yani internet bağlantısı kesilecek. Anam dur. Dur. Ha bana dedi sandım, vallahi billahi aklım çıktı. Ben onu dövmez miydim gerçek hayatta dedim. Bak gitti başka birisine. Kaçtı karı, karı kaçtı. Anam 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 anam. Senin gibi bal chest'i yerim ben senin gibi. Yerim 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 ye. <laughs> Bunu al, bunu giy. Anam anam. Bunu giy, bunu al. Bunu giy, al. Eyvah vallahi geber. Allah Allah ye ha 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 abi. Abi kaç. Anam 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 anam. Kaç kaç kaç. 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 Anam. Geberiyordum ya la ye. Heh.
Abi adamdan kurtulamadık mı daha ya? Vallahi billahi. Aklım çıktı lo. Anam anam geberdik lo. Ye. Ne? Allah vallahi düştük, geberdik. Vallahi kardeşim geldi. Vallahi odaya geçmek zorunda kalacağım, kalacağım, kalacağım. Sayaç almadık. Üf, ya iki dakika mı bekleyeceğiz şimdi ya? Vallahi billahi deli ediyorum. İyi. Kardeşim, kardeşim. Oh. Şeyli yok. Neyli? Çilekli. Ha yok lan, ne çilekli. Saptım. Eee dur la. Hey. Ee, bu nedir la? Ha, Emoğlu <laughs> yazmış sandım. <laughs> Dur, Türk var mı la? Yeah. Olur vallahi billahi. Olur. Neredesin de? Yeah. Ha, burada değilmiş, yok. Yeah. Neredesin la? Kimdi kimdi kimi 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 kimi. Öf, ihtiyaç ihtiyacım var. Ne biliyor musunuz? Tuvalete. Vallahi şimdi kaç dakika kalmış. Hadi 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 hadi. Ha, Creeper Master diyor ya, beni delirtiyor. Vallahi. Ana bacı söveceğim şimdi. <gasps> Oh, daha dokuz dakika var vallahi billahi. Ama iki dakika geç başladım dostum ben. Ya özür dilerim gerçekten, yirmi dakika böyle otuz dakika yüklerim de. Hatta bir saat lo ye. Yani yüklerim ama anam vallahi aldık. Yüklerim ama işte dediğim gibi arkadaşlar ee, aman chestlerin gürültüsünden bir şey duyulmuyor lo. Ee, dediğim gibi arkadaşlar on beş saniyeden aman on beş dakikadan fazla çekemiyorum ya. Ee, zaten telefondan yüklüyorum ben yani. Telefondan da yüklemek zor. Bilgisayar yok evde ya. Aslında dükkana götürüp orada yüklesem iyi olur ama müşteri gelip gidiyor vallahi billahi benim de. O da, o da bir ayrı dert ha. Şu kulaklığı da çıkar. Ye. Heh. Hele şükür kurtulduk. Yalnız ses gelmiyor lo.
Ha, dur, anladım ben. Daha. AirPlay açıkmış. Yeah. <laughs> Du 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 yeah. <laughs> Heh, tamamdır. Buna kız. Aman kız abicim. Şimdi ana bacı sövmeyin. Şey diye. Yo, sövmüyorsunuz da ya. Öylesine eğlence olsun diye diyorum la, ben size alınmayın ha. Vallahi alınmayın. Var billahi alınmayın. Ye. Heh. Hadi şimdi saldırın da göreyim ben sizi. Hay. Aha, canım gitmedi lo. Ara sıra benim böyle şeyler oluyor. Canım gitmiyor lo. Ahmet takım olalım mı? Yok, olmayalım. Zaten benim adım da Ahmet değil abicim. Zaten bana demedin ki sen onu. Sen başka birisine dedin. Niye bana demedin ki? Daha çok soru soruyorum. Ama bunu aslında bile bile yapıyorum. Daha eğlenceli olsun ya. Bilmiyorum, oluyor mu? Olmuyor değil mi? Daha tamam. Ama sen konuşma lo ye. Tamam. Buradan çıkamayacağız şimdi bak. Heh, şuradan çıkabiliriz. Vallahi bir chest açtık, o da bir bok çıkmadı. <laughs> Anam vallahi billahi balta kayboldu sandım lo ye. Vallahi altıma yapacağım şimdi. Oh. Vallahi altıma yapacağım. Vallahi fail videolar oldu vallahi. Fail fail bildiğim fail. Astroloji bunlar takım abi. Ana çok güzel söz buldum ya. Astroloji bunlar takım abi. Abi kaçmaktan başka bir çarem yok vallahi. Ya dalacak. Allah belanı. <laughs> Of. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, çok gereksiz video oldu biliyorum. Eğlencesiz. Anam YouTube'a girdik. Dur ha tamam. Lan. Ha tamam. Bay bay.